Ey müminler ve Müslümanlar! Teraktu fîküm emreyni len tedillû mâ temessektum bihimâ. Kitab Allah ve sünnete Resulillah. Ey müminler, size iki temel, iki esas, iki kaynak bırakıyorum. Resul-i Zişanımızın mübarek beyanıdır bu. Size iki esas bırakıyorum. İki temel kaynak bırakıyorum. Len tedillû mâ temessektum bihimâ. Bu iki kaynağa sımsıkı sarılırsanız, bütün hayatınızda ve harekatınızda bu iki kaynağı temel, esas olarak almaya devam ederseniz, bütün sözlerinizi, fiillerinizi, davranışlarınızı bu iki kaynaktaki ölçülere uydurursanız, yapışırsanız, sarılırsanız, sizi kıyamete kadar kimse sapıklığa sürükleyemez buyuruyor. Resul-i Zişanımızın beyanı budur. Nedir o iki kaynak, iki esas? Kitab Allah, Allah'ın kitabı Hazreti Kur'an-ı Kerim. İkincisi sünneti Resulillah, Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam Efendimizin sünneti. Yani mübarek hadisleri, mübarek beyanları, Kur'an'ı açıklamaları, Resul-i Zişanımızın fiili ve kavli, takriri, harekatı. Sünnet dediğimiz şey.